Bu hafta da Avrupa haftası. Ancak bu sefer sadece Konferans Ligi maçları oynanacak. O yüzden ben de Konferans Ligi'ne özel bu haftada şu ana kadar bu kupanın ne kadar verimli olup olmadığına dair bir video hazırlamak istedim size. Chelsea'nin rahat bir şekilde lider götürdüğü turnuvada Başakşehir maalesef beklentilerin altında kaldı. Ancak sürprizler devam ediyor. İzlanda, İrlanda, Bosna Hersek gibi ülkelerin takımlarını playoff hatta son on altıda görme şansımız var. Dolayısıyla bu videoda Konferans Ligi'nden bahsedeceğiz ve ülke puanı sıralamasında daha aşağıdaki takımların nasıl burada temsil edilebiliyor olduğunu konuşacağız. Ek olarak Türk takımları bu turnuvaya önem vermeli mi, vermemeli mi? Gelecekte bu kupayı neler bekliyor onların üzerinden geçeceğiz. Siz beğeni butonuna basarken ben de başlıyorum. iki bin on beş yılından itibaren üçüncü bir kupa düzenleme fikrine sahip olan UEFA iki bin on sekiz yılında üç yıl sonra yeni bir kupanın geleceğini ve adının geçici olarak Avrupa Ligi iki olacağını açıklamıştı. üç yıl sonra Avrupa Konferans Ligi adındaki bu turnuva Mosta Spartak Trnava müsabakası ile birlikte macerasına başladı ve bu turnuvanın gelişiyle birlikte diğer iki büyük turnuva Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi de tamamen aynı formata geçiş yaptı. Bu sene ismini sadece Konferans Ligi yapan turnuvanın iki tane önemli özelliği var. Ülkelere daha fazla temsiliyet sağlamak ve büyük liglerin orta sıra takımlarına ya da orta sıra liglerin lider takımlarına kupa şansı vermek ki kazandığınızda yanında Avrupa Ligi bileti geldiğinde hatırlatalım. Peki temsiliyetten kastım ne burada? Konferans Ligi'nin oynanmadığı son sezon olan ve gruplarda toplam seksen takımın yer aldığı iki bin yirmi yirmi bir sezonuna bakalım. O dönem takımı Şampiyonlar Ligi'nde bulunan toplam on beş ülke bulunuyordu. Sadece Avrupa Ligi'nde temsil edilen on üç ülkeyi de eklediğimizde elli beş UEFA üyesinden yirmi sekizi gruplara takım göndermeyi başarmıştı. Toplam doksan altı takımın gruplara kaldığı son sezon yirmi üç yirmi dört sezonuna baktığımızda ise Şampiyonlar Ligi'nde on beş ülke varken sadece Avrupa Ligi'nde takım gönderebilen dokuz ülke, sadece Konferans Ligi'nde takım gönderebilen on bir ülke vardı. Yani toplamda bu sayı otuz beş ülkeye çıkmış oluyor Avrupa gruplarında temsiliyeti bulunan ülke sayısı. Hatta o dönem kırk dördüncü sırada olan Faroe Adaları da Klaksvik ile gruplara kalabilmişti. Ancak Klaksvik bir galibiyet alarak grubunu geçememişti. Yeni formatta takım sayısı toplamda yüz sekize çıktı biliyorsunuz lig formatı olduğu için ve şimdi kaç ülke var ona bakalım isterseniz. on altı ülke Şampiyonlar Ligi'ne takım gönderirken Şampiyonlar Ligi'ne gidemeyip Avrupa Ligi'ne gidebilen on bir ülke var. Biliyorsunuz ne yazık ki bu sene biz de bu grubun içindeyiz. on iki ülke ise sadece Konferans Ligi ile Avrupa Kupalarında yer alıyor. Yani toplamda otuz dokuz ülke en az bir takım göndermeyi başardı ki nereden nereye gelmişiz gördüğünüz gibi etkisi gerçekten çok büyük Konferans Ligi'nin. Hatta Britanya ve İrlanda adalarını oluşturan beş ülkeden de en az bir takım yer alıyor bu sene. Konferans Ligi öncesi formatlarda bunları görmek neredeyse imkansız olurdu. Çünkü Şampiyonlar Ligi'ne katılamayan takımlar doğrudan Avrupa Ligi'ne gidiyordu. Yani yetmiş iki yerine kırk sekiz takımlık bir yere dahil olmaya çalışıyorlardı. Ve ülke puanı sıralamasında ilk otuz dışındaki ülkelerin gruplara kaldığını görmek pek de kolay olmuyordu. Ancak son üç senede hepsi değişmeye başladı. Örneğin Kuzey İrlanda tarihinde ilk kez bir takım Avrupa sezonu oynuyor.
Lig şampiyonu olarak başladığı Şampiyonlar Ligi macerasından Konferans Ligi üçüncü öneleme turuna geçen Larne, Balkani ve Lincoln Red Imps gibi kendi düzeyinde olan ulusal şampiyonları yenerek bu sezon lig aşamasına kaldı. Şu ana kadar pek başarılı gözükmeseler de yine de onlar için büyük bir başarıydı. Yine Ermenistan'dan Noah, <laughs> yani bizim kısaca Türkçe Nuh dediğimiz şekilde, Galler'den The New Saints, Bosna Hersek'ten Borac Banja Luka gibi takımlar da ilk defa Ağustos ayını geçmeyi başardılar. Tarihin ilk Şampiyonlar Ligi sezonu olan bin dokuz yüz doksan iki doksan üçte oynayan ve ilk turda elenen İzlanda takımı Vikingur tam yirmi üç yıl sonra Avrupa'ya geri döndü. Ancak onlar da ilk defa bu sezon lig aşamasına kaldılar ve çok da fena gitmiyorlar. iki bin on birde Avrupa Ligi gruplarına kalan ancak sıfır çeken İrlanda kulübü Shamrock Rovers da iki sene önce Konferans Ligi gruplarındaydı ve onlar da şu anda hiç fena gitmiyorlar. Yani İrlanda Cumhuriyeti için belki de bu bir ilk olabilir. Bu gelişmelerle birlikte Avrupa Kupalarındaki temsiliyetin elli beş ülke arasında elli üçüncü olan Belarus'a kadar gerilediğini söylemem lazım. Peki videonun başında söylediğim kupa şansından kastım ne? Örneğin bu sene kupayı kazanan Olympiakos normalde lig üçüncüsü olarak yine Konferans Ligi'nde oynayacaktı. Ancak şampiyonluk ile Avrupa Ligi'ne yükseldiler ve Yunan futbol tarihine bir kupa kazandırdılar ki daha önce Yunanistan'ın kulüpler düzeyinde bir kupası yoktu. Dolayısıyla Olympiakos'un da yoktu. Keza bin dokuz yüz altmış birde kazandıkları Fuar Şehirleri Kupası dışında Roma'nın Avrupa finali oynamışlığı vardı ancak kazanmışlığı yoktu. Ta ki iki bin yirmi iki yılındaki Konferans Ligi finalinde Feyenoord'u yenene kadar. Geçmişinde iki Avrupa Kupası olan ve iki bin yirmi iki yılında Avrupa Ligi'nde yarı final oynayan West Ham'da üçüncü kupasını iki bin yirmi üçte almıştı. Bu sezon ise sadece Chelsea ve Fiorentina'nın geçmişte Avrupa Kupası kazanmışlıkları var. Yani yeni bir şampiyon görmemiz hiç de az bir ihtimal olarak gözükmüyor. Hatta burada favori Chelsea kazanırsa da üç kupayı birden kazanan tek takım olarak tarihe geçecekler. O da ayrı bir hikaye. Onların haricinde Avrupa futbolunu domine eden Polonya için iki bin yirmi üçte Lech Poznan'ın çeyrek final oynaması önemliydi ve bu sezon Legia Varşova ile Jagiellonia'da lig aşamasında oldukça iyi bir performans gösteriyorlar. Aslında asılsak alırız dediğimiz bu kupa için bizim yani Türk takımlarının karnesi ise oldukça karışık. İlk sezonunda eleme turuna Trabzonspor'un şampiyon Roma'ya, Sivasspor'un Kopenhag'a elenmesinden sonra Fenerbahçe Avrupa Ligi gruplarından playoff'a katılsa da Slavia Prag'a elenmişti. Bir sonraki sezon Konyaspor Vaduz'a, Avrupa Ligi'ne düşen Trabzonspor Basel'e elenirken son on altıya gönderdiğimiz Sivasspor ve Başakşehir'de Fiorentina ve Gent'e elenmişlerdi. Geçen sezon ise Adana Demirspor'un elemelerde elendiği kupada Beşiktaş gruplarda veda ederken Fenerbahçe çeyrek finale kadar yükselmeyi başardı ancak şampiyon Olympiakos'a penaltılarla elendi. Trabzonspor'un Saint Gallen'e elendiği bu sezonda lig aşamasında Başakşehir ikinci torbadan katılmasına rağmen şu ana kadar pek bekleneni veremedi. İlk cümleye dönecek olsak Türk takımlarının burada Şampiyonlar Ligi ya da Avrupa Ligi yerine daha fazla konsantre olması mantıklı mı? Ona bakalım.
Daha kolay olan bu kupayı kazanmak kulağa tabii ki hoş geliyor. Ne de olsa tarihimizde sadece iki tane kulüp şampiyonluğu var. Galatasaray'ın UEFA Kupası ve Süper Kupa. Üzerinden yirmi beş yıl geçmişken artık bir Avrupa şampiyonluğu almak tabii ki hiç de fena olmaz. Öte yandan Konferans Ligi lig aşamasında sekiz değil altı lig maçı oynanıyor olması ve Ocak'ta hiç maç oynanmaması da fikstürü rahatlatan etkenler. Fakat işin gelir kısmını da unutmayalım. Konferans Ligi finaline çıkmak dört milyon euro, şampiyonluk ise üç milyon euro ekstra getirirken lig aşamasındaki her galibiyet dört yüz bin euro ve ilk sekize girdiğinizde ekstra dört yüz bin euro kazanabiliyorsunuz. Avrupa Ligi'nde ise finale çıkarsanız yedi milyon euro, şampiyon olursanız ekstra altı milyon euro kazanıyorsunuz ve galibiyet ücretleri lig aşamasında dört yüz elli bin euro. Üstelik dediğim gibi altı değil sekiz maç var burada, o yüzden daha da fazla kazanma şansınız var. Şampiyonlar Ligi'nde ise sadece son on altıdan çeyrek finale çıkmak on iki buçuk milyon euro ve kazanırsanız kasanıza bayağı yüz elli milyon euro gibi paralar giriyor. Bence Avrupa Ligi'ne kıyasla zorluğu da düşündüğümüzde fiyatlar o kadar düşük değil ama bir de bu işin tabii ki ülke puanı kısmı var. Daha kolay fikstüre sahip olan bir kupaya daha fazla takım göndererek puan kasma şansımız tabii ki var. Ancak bu noktada devreye katsayılar giriyor. Yani daha önce yeni ülke puanı sistemine de değinmiştim. Ancak kısa bir şekilde bu farkı şöyle anlatayım. Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi sıralamalarında takımlar birden yirmi dörde kadar altı, beş yetmiş beş, beş buçuk gibi sıfır nokta yirmi beş puan azalacak şekilde puanlar kazanıyor. Ancak Konferans Ligi'nde puanlar dörtten başlıyor ve birden dokuza kadar sıfır yirmi beş azalırken dokuzdan yirmi dörde kadar sıfır yüz yirmi beş azalıyor. Yani Konferans Ligi'nin liderine dört puan ekstra verilirken diğer iki turnuvanın dokuzuncusuna bu puan veriliyor. Sonraki turlarda da her tur atlamaya Şampiyonlar Ligi'nde bir buçuk puan, Avrupa Ligi'nde bir puan verilirken Konferans Ligi'ne sadece yarım puan veriliyor. Son olarak turnuvanın geleceği ne veya ne olmalı onu tartışalım. Sürprizlere açık, yeni katılımcılar ve şampiyonlar çıkaran Konferans Ligi kalıcı gözüküyor. Ancak her UEFA turnuvası gibi onlar da değişime açık olabilir. Ben kendi yorumumu yapacak olursam gelecekte belki bir grup aşaması ya da lig aşaması yerine tamamen eleme formatı olacak bir format çok daha güzel gözükebilir. Böylelikle yetmişlerde, seksenlerde Şampiyonlar Ligi'nde bile gördüğümüz sürpriz şampiyonları tekrardan Konferans Ligi'nde de görebiliriz. Çünkü şu sıralarda Olympiakos'u ayrı tutuyorum. Genelde büyük ülkelerin takımları finale doğru gidiyor ve çok da inanılmaz yeni şampiyonlar çıkmıyor diye iddia edebiliriz. Zaten bu sene de muhtemelen Chelsea kazanacak diye düşünüyoruz. Ama bütün maçlar eleme sisteminde olursa, hatta ben çift maç olarak düşündüm ilk başta ama tek maç olursa daha bile sürpriz olabilir. Benim önerim ise şu: iki yüz elli altı tane takım katılır. Belki Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi elemelerinden düşenlerin de katılacağı şekilde çift maç oynaya oynaya finale kadar gelir. Hatta belki ilk başta tek maç tek maç gider. Böylelikle daha da heyecanlı olur dediğim gibi. Bir diğer öneri ise bu turnuvayı bölgeselleştirmek olabilir. iki binlerde Intertoto Kupası ve UEFA Kupası elemelerinde ülkeler üç bölgeye ayrılıyordu. Türkiye, İtalya, İspanya ve Portekiz Güney Akdeniz bölgesine, Almanya, Fransa ve Rusya Orta Doğu Avrupa bölgesine, İngiltere, Benelux ve Kuzey ülkeleri de Kuzey Avrupa bölgesine takım gönderiyordu. Belki bu şekilde ya da buna benzer bölgesel gruplar görebiliriz. Sadece UEFA için değil, bizim ligimizden gidiş için de farklı formatlar düşünülebilir. Örneğin Hollanda Ligi'nde beş sekiz arasındaki takımlar Konferans Ligi için kendi arasında bir eleme turnuvası oynuyor.
Ülkemizde de playoff sisteminin tartışıldığını düşünecek olursak belki üst sıradaki takımları katmadan orta sıradaki rekabeti arttırmak için ligin sonuna bir konferans ligi playoff'u koyulabilir. Hem bizim ülkemizdeki aşağıdaki takımlar için de konferans ligi daha değerli hale gelir ve oradaki rekabet kızışabilir. Onun için de burada playoff sistemine dair bir başka video yapmıştım geçen yıl. Sizce lige playoff gelmeli mi? Yorumlarınızı bekliyorum.